Üç oyuncu değişikliğinden biri Arda'yı görünce de ilk gole kadar olan bölümde sanki ayağında bir pranga varmış gibi hissettim ben. Yani bir ispat derdi varmış gibi yeni gelen hocaya ki çok eğer yıldızsan ki bence yıldız, eğer önümüzdeki on beş seneye damga vuracaksan ki bence vuracak. Ee, belki onun kendine inandığından daha fazla inanıyorum ben kendisine hiç tanışmamış olsam da. Bir de bu tip genç oyuncular için e, daha önce örnekleri çok oldu. Sempati son derece önemlidir. Arda ilk golünü attığında Kasımpaşalı taraftarlar da Recep Tayyip Erdoğan stadında bütün maça gidenler de herkes sanki kendi takımları gol atmış gibi, kendi evlatları gol atmış gibi alkışladılar. Bu ülke futbolu adına da son derece sevindirici. Arda adına da önemli bir e, pozisyon, önemli bir değer olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunu kaybetmemek lazım. Kaybeder mi? Hiç sanmıyorum. Yeteneği müsaade etmeyecek. E, çünkü gerçekten özel bir şey yakaladığımızı düşünüyorum ben. Zaten çok pozitif ayrımcıyımdır solak oyunculara. Ayrı bir gözle izlerim, ayrı bir keyifle izlerim. Ayrı bir e, empatiyle bakarım. Gole kadar olan bölümde de yeni gelen hoca, işte ben geçen sene rüştümü ispat etmiştim. Artık sahne almaya başlamıştım. Sıram geldi diye düşünüyordum. Bir dünya markası hoca geldi. O da e, o da kendini ispat derdinde. Rahat bir takıma gelmiş olsaydı, sorunsuz bir takıma gelmiş olsaydı, geçmişten bu kadar travması olmayan bir takıma gelmiş olsaydı daha kolaydı Arda'nın işi. O da şimdi ilk planda genç oyuncuya tamam yetenekli bir şey var burada diyor ama önce bir kendi organizasyonumu kurayım, bir sonucu alayım, ona göre Arda'ya yöneleyim derdi var. Orada biraz sabıra, Arda'nın sabrına ihtiyaç var. Hatırla, geçen haftaki program, çok uzağa gitmeyelim. Bu takım Arda'ya gelir. Bu takım İrfan Can'a gelir.
Zayt'se gelir, Crespo'ya gelir dedik.
Zayt'sa gelir, Crespo'ya gelir, iyi bir Mert Hakan'a gelir. Bunları söyledik. Ee, ilk golden sonra da keşke Erman, keşke Baliç Hoca yanımızda olsa da futbolcu diliyle beni onaylayan bir yerden söylediğim daha böyle bir zemine otursa. Bazen şöyle olur Erkut. Çok inanırsınız kendinize. Çok iyi antrenman yaparsınız.
Çok iyi de bakarsınız kendinize. Lan bir türlü patlamaz. Gitmez yani böyle vücut. Sahada atamazsın kendini. Böyle bir, bir istenilen seviyeye gelmez. O bir türlü tarif edemediğimiz saha içi akışkanlık bir türlü oturmaz. Bir patlamazsın yani, böyle kurtulamazsın ayağındaki yükten, prangadan. Ve o da tek yolla çözülür. Bir maçı çıkarsın, çevirirsin. O sahne bambaşka bir yere gider. Hemen hemen anında değişir yani. Böyle sanki parmakların ucundan çıkar gider o yük. Prangalar açılır. Gördüm bu akşam Arda'da. Rahatladı. Şimdi mesela rahat oturur kenarda. Sıranın kendisine gelmesini bekler. Sıranın kendisine gelmesini beklerken uzayan süre Arda'yı tedirgin ediyordu. Acaba kaybediyor muyum şansımı? Acaba gelmez mi sıra diye. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Maç sıfır sıfır olsa kavrulursun. Gireyim çözeyim diye. E dört sıfır iken üç sıfır iken oyuna girmek belki de girmeyeceksin. Ya da girsen de kıymeti kalmayacak gibi. Girer, girersen bir şey yapamazsan bu duygular genç oyuncuların içinde soru işaretiyle karşılaşabilir. O yüzden bakalım rakamlara. yirmi bir dakika iki gol, topla buluşma on yedi, iki şut iki isabetli, yüzde yetmiş pas oranı, ikili mücadele dörtte dört. yüzde yetmiş pas isabeti, iki üç tane gole kadar olan bölümde daha basit oynaması gerekirken daha çok şey yapma isteği, işte o ispattan gelen, kendini ispattan gelen daha çok şey yapma isteği basit hataya zorladı kendisini. Yaptı da basit hatayı. Ama golden sonra daha garanti, daha yüzde yüz, daha emin. İkinci goldeki, ilk golde tamam alış dönüş muhteşem. Şut araması çok iyi. Ertuğrul'un hatasını yazabiliriz. Ee, yani çıkarılabilir bir toptu ama ikinci goldeki o özgüvenli vuruş, o usta vuruş, yani buraya göster, buraya çevir yapmıyor.
Yine sola gösterip sağa vurması. Ve bunu da ilk defa yapmıyor bu arada.
E var repertuarında bunlar. O yüzden çok inanıyoruz, çok heyecanlanıyoruz.